Binlerce yıldır gökyüzü insanlık için gizemlerle dolu bir yerdi. Peki gökyüzünde yıldızlardan daha fazlası var mıydı? Antik uygarlıklar sadece gözlemci miydi? Yoksa gezegenimize sadece misafir mi olmuşlardı? İşte cevap belki de hep gözümüzün önündeydi. Antik dünyanın dört bir yanında. Sanki aynı şeyi anlatmak isteyen taşlara kazınmış tuhaf figürler. Bazıları bu figürlerin dünyaya ait olmadığını düşünüyor ve belki de haklılar. Mısır piramitlerinden Güney Amerika'nın devasa yapılarına kadar akıllarda hep aynı soru. Bu yapıları inşa etmek için gereken bilgiyi kim ya da ne sağladı? Peru'nun Nazca çölünde bulunan devasa yer çizgileri. Hayvan, bitki ve geometrik şekillerden oluşan bu yapılar ancak gökyüzünden görülebilen devasa semboller. Tarih boyunca dini ve kültürel öneme sahip kutsal alanlar üzerinde gizemli ışıklar ve tanımlanamayan uçan nesneler rapor edilmiştir. Antik Mısır'da piramitlerin üzerinde göksel kayıklar, Orta Çağ'da Avrupa'da katedrallerin yakınında alevli tekerlekler ve Güney Amerika'da Maya tapınakları üzerinde parlak diskler gibi betimlemeler ve daha niceleri. Sizce bunlar kadim temasların kalıntıları olabilir mi? Mesela Giza piramidi sadece bir mezar mıydı yoksa kozmik enerjiyi depolayan bir makine mi? Sümer metinlerinde göklerden gelen tanrılar anlamına gelen Anunnakiler. Stonehenge bir takvim mi yoksa yıldızlarla iletişim kuran bir cihaz mı? Batı Afrika'da bulunan Dogon kabilesi modern bilimden binlerce yıl önce Sirius'un sırrını biliyordu. Bu bilgiye nasıl ulaştılar? Maya şehirleri yıldızlarla hizalanmıştı. Hint metinlerindeki Vimanalar tanrıların uçan makineleri miydi? Gök biliminde ve teknolojide uzmanlaşmış bu medeniyetler neden aniden ortadan kayboldu? Acaba bu kayboluşlar yıldızlardan gelen ziyaretçilerle bağlantılı olabilir mi? Günümüzde bile bilim insanları bu konuda bölünmüş durumda. Bunlar sadece efsane mi yoksa kadim dünya dışı ziyaretçiler fikrinin altında bir hakikat mi yatıyor? Cevabı biz de merak ediyoruz. Evrende yalnız mıyız yoksa her zaman ziyaretçilerimiz oldu mu? Sizin cevaplarınızı da yorumlara bekliyoruz.